Değerli hemşehrilerim, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. iki bin on dörtten bugüne kadar on yıl Kavak'ımıza hizmet etme şerefini bana nail eden Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Bize desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen vatandaşlarımıza da bir kez daha sonsuz saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. iki bin yirmi dörtte yapılan olan, yapılmış olan seçimleri Allah'ıma hamdolsun kazasız belasız yerine getirdik. Yeni göreve gelen kardeşlerimi tebrik ediyorum. Allah yollarını açık etsin. İnşallah bizim yapmış olduğumuz hizmetlerden çok daha fazlasını ilçemize kazandırırlar. Temennim ve dileğim bu. Bu hususta bana ne vazife ne görev düşüyorsa yedi yirmi dört saat ben ilçemin emrindeyim. Aynı zamanda sizlerle şunu da paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda özellikle sosyal medyada ve basında belediyemizin aracını teslim etmeden önce içerisine su konulduğu ve araca zarar verildiği ile alakalı sosyal medyadan bir takım paylaşımlar gördüm. Bu beni son derece üzdü. Olayın aslı şudur. Seçim, seçimden bir gün sonra şoförümüzü belediyemizin bir çalışanı, müdürü arayarak arabayı istiyor. Daha henüz mazbata alınmamış. Henüz devir teslim yapılmamış. Bu nasıl bir aymazlıktır? Ve şoförümüz belediyeye giderek anahtarları ilgili müdüre teslim ediyor. Müdür de alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski ilçe başkanı olan ve şu anda da belediye başkanlığını kazanan Şerif Gün'le beraber çalışan, seçim çalışmalarında da yanında olan Şakir Altun'a arabanın, ara, arabanın anahtarlarını teslim ediyor. Şakir Altun da kendi evladına anahtarları veriyor. Çocuk da gidiyor Ziraat Bankası'nın iki aydır açık alanda Ziraat Bankası'nın otoparkında bulunan aracı alıyor. Aldığı zaman içerisinde su olduğunu iddia ediyor. Peki ben size soruyorum. Madem böyle bir su olayı varsa bize niye haber verilmiyor? Emniyete niye haber verilmiyor? Jandarmaya niye haber verilmiyor? Niye tutanak tutulmuyor? Sadece bir çekim yapılıyor. Ondan sonra sosyal medyaya bu atılıyor. Daha sonra da Su temizleniyor ve bizim bu suyu doldurduğumuzu iddia ediliyor. Mübarek aydayız. Ramazan ayındayız. Üzerimize böyle çamur atarak, iftira atarak nereye varacaklarını zannediyorlar. Cumhuriyet Savcılığına hem şahsım hem de şoförüm biz şikayetçi olduk. Konunun araştırılmasıyla alakalı. Bunu her kim yaptıysa Allah belasını versin. Yazıklar olsun. Bu çocuk beş senedir benim yanımda. Her şeyimizi biz ona emanet ettik. Eğer bir dahli varsa, hakkım da varsa helal etmem. Ama bu çocuğun da günahını almak hiç kimseye yakışmaz. Aracın anahtarı özel kalem müdürüm Kemal Muştu tarafından bizzat C H P eski ilçe başkanı Şakir Altun'a veriliyor. Şakir Altun anahtarları kendi oğluna veriyor. Kendi oğlu da gidiyor, aracı oradan alıyor ve içerisinde su olduğunu iddia ediyor. Peki böyle bir durum söz konusuysa neden emniyete haber verilmiyor? Neden bize haber verilmiyor? Neden devir teslim yapılmamış? Daha mazbata alınmadan, devir teslim yapılmadan böyle bir şey olabilir mi? Karşı taraf bizim muhatabımız değil. Bizim muhatabımız belediye başkanı. Hangi sıfatla gidip de C H P ilçe başkanı, eski ilçe başkanı ve oğlu o aracı alıyor? Benim iddiam şudur ve bu aydınlanacaktır. Bu aracın içerisine konulan su kesinlikle eğer aracın kendi yağmurdan sızma durumu söz konusu değilse Şakir Altun'un oğlu tarafından yapıldığını ben iddia ediyorum. Bununla alakalı da Cumhuriyet Başsavcılığına gerekli şikayetimizi yaptık. Konunun ben bizzat araştır takipçisi olacağım. Vatandaşlarımızın böyle üzücü olaylarla karşılaşması son derece beni de üzdü. Kavağımız güzel şeylerle gündeme gelmesi lazım ama maalesef böyle çirkin şeyler de ortaya çıkabiliyor. Bunu her kim yaptıysa ben şiddetle kınıyorum, lanetliyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.